Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ilk futbol içeriğimizi çekeceğiz. Yanımda çok değerli dostum Yağız Yıldırım var. Onunla beraber önce derbiyi konuşacağız. Arkasında da çok değerli bir pozisyonumuz var. Rejimiz ekrana getirecek, gösterirsiniz. Ondan önce neden Yağız bu arada Galatasaraylı. Kendisini tebrik ediyoruz galibiyetten dolayı. Ben de Beşiktaşlıyım. Arkadaşlar 81 ili gezdik. 65 IQ'nun üzerinde bir Fener'de bulamadık. O yüzden programımız da Fener'de yok.
Maalesef.
Derbi hakkında yorumlarıyla başlayalım Yağız'ın. Bir objektif bir göz olarak, sonra ben Beşiktaşlı olarak bam yum gireceğim.
Fenerbahçe berbattı.
Doğru.
Maçın her anında, hiçbir anında üstünlük kuramadı Fenerbahçe Beşiktaş'a. Hem de hocasız, yönetimsiz.
10 kişiyle diyebiliriz o.
Başıboş, başıboş bir Beşiktaş. Başıboş bir Beşiktaş. Hiçbir üstünlük kuramadı. Beşiktaş'ın hak edilmiş bir galibiyet aldığını düşünüyorum.
Ben de kesinlikle.
Bence maç erken de kopabilirdi. Hakem daha daha erken de kopabilirdi.
Ona geleceğiz.
Beşiktaşlı, neden de Beşiktaşlı dedim. Beşiktaşlı kardeşlerimizi çok çok tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben hemen birkaç yorum yapayım. Öncelikle babamla beraber izledik maçı. Babam hasta derecede Galatasaraylıdır. Gole benden çok sevindi. Hani böyle bağırmalı, çağırmalı bir sevinç yaşadık babamla beraber. Onun dışında yani bireysel performans olarak Emirhan'ı, Svensson'u beğendim. İyilerdi.
Tayyip değil.
Tayyip de sakatlanana kadar yine Tayyip de genelde iyiydi.
Çok iyi çalıyordu.
<laughs> Çalış işleri var. İnşallah yine kaçış işleri de olur.
Bayağı iyi çalıyordu maşallah.
Yani her Fener maçında Tayyip'ten oluyoruz. İnşallah ileride de Tayyip'ten oluruz.
İnşallah.
Onun dışında <clears throat> çok da söylemesi gereken bir şey yok. Mourinho verdi maçı. Yani çok da Beşiktaş aldı diyemeyiz aslında.
Mourinho değişiklikler de çok geç ve yanlış.
Değişiklikler geç geldi.
İrfan'ı 60'ta atsa maç bitmişti bence.
Bence de, ben kesinlikle katılıyorum. Zaten ilk 65 dakika gerçekten oyun olarak direndik. Hatta üstündük bence. Sonra yani bizim yedeklerden girenlerle Fener yedeklerden gireni kıyaslayınca son dakikalardaki pozisyonları niye geldi belli olmuştur. <clears throat> Onun dışında statta kartal sesi açan abi yıldızdır bugün.
Maçın bence en önemli anı.
Evet. Ama Ndour çok korktu o pozisyonda. Kendi kalesine tıktı, 90'a tıkıyordu. <laughs> Ndour çok korktu o pozisyonda.
En travması olabilir hocam.
Kartal sesiyle.
Kuşlarla ilgili bir travması olabilir.
Ama mesela Şükrü Saraçoğlu'na gidince de Kanarya sesi çıkarsa ne olacak ben çok merak ediyorum.
Gülerim ben açıkçası.
Bizim topçular yıkılır, onlar antrenman yaparsa gol atar gibi geldi.
Ben gülerim, evet. Ndour gülebilir Kanarya sesine.
Evet, Serdar Topraktepe'yi de tebrik edelim ayrıca.
Serdar Hoca'yı çok tebrik ediyorum. Bence sene sonuna kadar devam edilmeli.
Bence de. Bir de yabancı hoca isteyen Beşiktaşlılara karşı çok güzel bir yorum görmüştüm. Serdar Topraktepe'nin Mourinho'yla oynadığı ligde yabancı hoca ne kadar doğru orada bilemiyorum.
Yabancı hoca Türk topçuyu anlayamıyor. Yönetemiyor, kullanamıyor.
Derbiyi de anlayamıyor. Bu derbiye Serdar Topraktepe bizzat oyuncuları kendi hazırlamıştır.
Anlayamıyor. Aynen öyle.
Bizzat tek tek ilgilenmiştir. Helali hoş olsun. Ben güveniyorum.
Veli Kavlak'ı dağa çıkarmış böyle.
Evet. Gerçekten Veli Kavlak da U19'da çok iyi işler yapıyordu bu arada.
Dağa çıkarmış.
Beşiktaş'ın U19 son 9 maç 8 galibiyet falan olması lazım. Onun da hakkı verilmiş. En son bir dağdaydı gerçekten. Telsizle konuşuyorlardı. Bayıldım.
Ters, evet.
Onun dışında Galatasaray maçı hakkında konuşmak istediklerimiz var mı? Yağız Yıldırım.
Galatasaray büyük karakter koydu.
Baştan sona şampiyon gibi oynadı maçı.
Büyük karakter koydu. Bence Türkiye'nin en zor deplasmanı derbiler dışında. Özellikle Aralık ayında.
Göztepe'yi görmek lazım.
<clears throat> Aralık ayında bence gidilebilecek en zor deplasman.
Ama yani İstanbul'dan gidiyorsunuz, İstanbul'da fırtına kopuyor. Sivas'a gidiyorsunuz, Sivas'ta güller açıyor. Saha çok güzeldi bence.
Saha çok güzeldi. Zemin alttan ısıtmalıymış.
İyi yapmışlar o işi, mantıklı.
Alttan ısıtma mantıklı aslında. Şu an içinde bulunduğumuz okulda alttan ısıtmayla
Evet, sağ olsunlar. Ama burası çok ısınmıyor.
şey Sivas'ta bayağı iyi yapmışlar.
Sivas'ta daha iyi yapmışlar o sistemi.
O Sivas'ı da o açıdan tebrik ediyor Sivas. Önemli bir kulüp tabii. Türkiye'mizin önemli güzide kulüplerinden bir tanesi Sivas.
Evet. Yani Rey Manaj'ı da devre arası Beşiktaş'a getiren yönetici ne kutlu yöneticidir.
Rey
<laughs> Arkadaşlar yaz dedim ki maçın arkasında bu programı çekelim dedi.
bir tane vatan evladı yok mu?
Dedi ki bu maç üzerinden 20 saat geçmeden ben Manay ve hakeme sövmeden yayın yapamam.
Yapamam. Hala yapamıyorum aslında.
Hayır yani zar tutuyor şu an, kendini yumrukluyor, siz görmüyorsunuz da.
Kafesler içinde.
Evet, ileride çok beğenilirse içeriğimiz, prodüksiyonumuz da biraz artarsa belki kameralı şeylerde de devam edebiliriz.
Yumrukladığım videoda gelebilir belki. Bakkal falan sponsor olabilir istersen.
Evet, çok iyi olur. Aspava sponsorluğunu bekliyoruz.
Olabilir tabii, onu bir konuşmak lazım kendileriyle.
<laughs>
Çok bilmiyorum.
Tabii. O zaman önemli bir pozisyonu rejimiz ekrana getirebilir mi? Barış Manay pozisyonunu bir şey yapmıştık da.
Manay. Şimdi Manay pozisyonuna geldik. Tabii amatörde uzun yıllar geçirdiğim için aslında biraz da işin ben futbolcuyken de yaşadım böyle şeyler. Şimdi baktığın zaman aslında şimdi hakemin açıklamasına göre ayak yerde olduğu için, hani Barış'ın ayağı yerde olduğu için kırmızı vermediğine söyle. Ama burada bakın şu görselde daha detaylı görebiliyoruz.
Bu arada çok özür dilerim.
Daha rahat,
BeIN Sports'tan daha kaliteli bence şu an.
daha güzel bir açı en azından.
Evet, farklı bir açı en azından.
Bakın ya zaten bu temas iyi niyetli değil.
Kesinlikle. Ya zaten gelişinden belliydi bir şeyler.
Gelişinden belliydi bir şeyler. Ben hakem VAR'a giderken dedim ki bu zaten kırmızı. Acaba iki maçla kalır mı cezası diye düşünürken bir anda sarı kart.
Evet. Ben onunla ilgili şöyle bir teorim var benim. Ben galiba yani benim düşünceme göre yardımcı hakem orada kuponu göstermiş. Dedi sen bu kırmızıyı verirsen benim kupon gelmiyor demiş.
Yatar mı demiş. Çocuk tabii, çoluğumun çocuğumun rızkı.
Yatar demiş. Evet. Yani o da ben iyi niyetli bir hareket olduğunu düşünüyorum.
Olabilir. Ya olabilir. Ben hakemlerin niyeti şöyle söyleyeyim.
Hani
Hakemlerin niyetini sorgulamak aslında iyi niyetli olduklarına inanıyoruz. İnanmak istiyoruz ama
inanmak istiyoruz. Manay değildi kesinlikle, onu söylememiz lazım.
rezillik.
Rezillik.
Rezillik. Kendisi de umarım bir daha maç yönetemez. Hiçbir ligde.
Tamam. Barış'a da çok geçmiş olsun. İnşallah en kısa zamanda iyileşir.
Bence Barış'ın buradan kırıksız falan çıkması o mucize, kendi şeyiyle de alakalı.
Mucize biraz. Pozisyon çok ters.
Garip bir fiziği var.
Hayvan gibi adam. Maşallah maşallah.
Garip bir fiziği var. İlginç bir adam.
Ee, Arkadaşlar bir de son bir 11 yorumlaması yapalım. Gedson'un geçen haftalarda Yağız Yıldırım'la da konuşurken demiştim ki ileride konumlanması lazım. Geride konumlanınca eksi yazıyor.
Doğru.
Ziraat Türkiye Kupası finalinde de Serdar Topraktepe aynı şekilde çift forvet şeklinde ileride basmıştı. O kupada da Gedson çok iyi oynamıştı. Bu çok olumlu bir hamle. Rafa'yı kanada atmak mecbur kalınmış bir hamle. Hani kanat yok çünkü takımda. Muci girdi, Muci'yi de gördük. Bir net bir pozisyon kaçırdı maalesef. Musrati fena değildi. Salih çok kötü maç çıkardı. Savunma dörtlüsünden hepsinden razı olsun. Masuaku'dan böyle bir performans beklemiyordum. İyi oynadı. Beşiktaş hakkındaki yorumlarım bu kadar.
Biz de biraz Fenerbahçe konuşalım. Tarafsız. Kesinlikle tarafsız.
<laughs> Objektif.
Tarafsız, objektif yorumlarımı. Fenerbahçe'nin ilk 11'ini iyi futbol oynayan tek bir futbolcu yoktu.
Bence de.
Berbatlardı.
Gerçekten.
Bu Fenerbahçe'nin Galatasaray arasında 6 puan olması rezillik. Daha önce yani geçen sene de böyleydi. Ligin Mart'ta kopmuş olması gerekiyordu geçen sene. Birazcık direndiler. Son maça getirdiler. Bu sene de aynısı olur mu? Bu sene aynısı olmaz. Başka bir Galatasaray var. Neyse, Galatasaray konuşmuyoruz şu an. <laughs> Şimdi Maksimum kaç yaşında Maksimum?
Bir 30'larda bir şey olmaz. Ya, emin değilim ama bir 40'ı vardır.
Vardır. Yani bitmiş, bitik bir Maksimum var. Ben sene başında söylemiştim. Hani 5 gol katkısını geçsin demiştim. Geçti gerçi de.
Ne boka yaradı?
Yine beklenenin altında. Yine bal yapmayan arı.
Tabii.
Fenerbahçe yani kötüydü genel olarak. Kalecisi okeydi biraz. Kalecisinden memnun kaldım. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, bugünkü Yağız Yıldırım'la videomuz bu kadardı. Kendisine çok teşekkür ediyorum katıldığı için.
Çok ben teşekkür ederim.
Eğer bu içeriği beğenirseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Maç hakkındaki görüşlerinizi de yazabilirsiniz. Haftaya biz yine siz izleseniz de izlemeseniz de burada olacağız. Görüşürüz.